Hey, burası ne kadar güzel bir yer.
Burası senin Sten amca.
Hatırlamadın mı? Yani hiç mi?
Hayır ama bu rahatlık tanıdık geldi. Au. Neden yüzünüz asık? Sanki cenazede gibisiniz. Şu köşede ağlayan koca çocuk kim?
Uhu. Dünyayı kurtarmak pahalıya patladı. Sten amca artık bambaşka biri.
Hafızasını geri getirmek için yapabileceğimiz bir şey olmalı.
Maalesef, üzgünüm. Stan gitti.
Sten amcanın orada bir yerde olduğunu biliyorum. Buralarda onu geri getirebilecek bir şeyler olmalı. Buldum. Umarım işe yarar. Bu esrarengiz kasabaya geldiğimiz ilk gün. Ve bu da o günkü duygularımı anlattığım makarna resmi.
Burada balığa çıkmıştık. Yaz tatilini birlikte geçirmiştik. Hiçbir şey hatırlamıyor musun?
Çok üzgünüm. Bu nedir bilmiyorum. Sizi tanımıyorum. Ah, yapma paytak, bir şey hatırlamaya çalışıyorum.
Ah, ne dedin sen?
Paytağı üstümden alın dedim.
Ah, İşe yarıyor. Devam et.
Benim sayfama gel. İşçi patron ilişkimizi hatırlaması gerek.
Hey, hafızamı kaybettim diye maaşına zam almaya çalışma.
Oluyor işte, devam.
Tamam. İkinci gün Sten amca tuhaf kokuyor ama bir bağ kurmaya başladık. 80'lerde iş adamı olmakla ilgili bir sürü şey anlattı. Biz de anlattıklarını dinliyormuş gibi yaptık. Ayrıca bana herkesin ilgisini çeken bir boy tabancası verdi. Bu arada ben gerçekten de çok hoş komşularla tanıştım. <laughs>